Anne, senden sonra sıra bende değil mi? Ay tabii ki kızım. Bak sana söz veriyorum. Ay, çok heyecanlıyım, Ay çok heyecanım. Ay kalbim tik tak, tik tak, tik tak atıp duruyor. Artık bundan sonra bir gülümle ben o saadetten çıkıp bu saadete gireceğiz. Abi tabii ki öyle olacak. Yoksa buna üzüm, üzüm üzülürüm. Bütün bunların sorumlusu sensin ha. Üf! Neden anlamak istemiyorsun? Ben elimden geleni yaptım diyorum. E, ben resmen aşık olmuş işte. Ee, bana bak, vallahi da billahi da eğer ki yalan söylüyorsam seni bir daha görmeyeyim. İyi tamam inandım inandım. Madem o zaman gerçekten aşıklar biz de normal yollardan soğutmaya çalışalım ha. Nasıl yani? Ee, nasıl yani? Şöyle. Şimdi sen bana e, Bigul'inin başka kadınlarla böyle samimi şekilde çekilmiş fotoğraflarını bas bakayım. Bas. Hı, tamam. Ah. İşte canım, üç saniyede ekspres baskı. Ah, aferin sana, aferin. Bakayım <laughs> resimlere. Oh, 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 oh. İyi, güzel. Hadi, Lan, anne, bir ile evlenemezsin. <laughs> Ay nedenmiş o? Abi ben de çok merak ettim, nedenmiş o? <laughs> bu durumda ben susuyorum ve çok şey anlatacak olan... ...şu resimler konuşuyor anne. <laughs> Ver bakalım neymiş bak, bu bak, Bak içler acısı. Allah'ım içler <laughs> aa! aa. Bir nedir bu resimler ha nedir bunlar? Ee, abi, Utanmaz ağırlanmaz çapar seni. Abi orada ben de varım ne güzel çıkmışım sus, baba değil sus. Terbiyesiz rezil. Bak Aa. hayatım Aa. yapmam sana numara. Ay. O şugar karaları hayatımda ilk defa görürüm ben. adi yalancı seni. Demek ki benim üzerime bir tane değil demet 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 <laughs> gül koklamışsın sen. Bu iş burada biterciğim anladın mı? Biter. Oh çok şükür. Ee sihirlerim garantilidir hayatım. Hmm. Senin sihirlerini biliyorum. Hmm. Hayatım şugarlar şugarı kraliçe. Ee, bak o kadınlarla bir ilgi alakam varsa da şuracıkta da ölü vereyim. Ee, senin güzel gözlerinde bahrum kalba pahasına beni öyle bir ahlaklık yapar mıyım? ...ben o kadar salak mıyım? Yapmadın mı Sahi? Bak vallahi de yapmadım billahi de. Eğer yaptımsa... ...ileriden at beni, in aşağı tutma beni. Hayatımda seni gibi güzeller güzeli bir gacı varken... ...ben öyle ahbaklık yapar mıyım? Dedim ya, ben o kadar hıyar mıyım? Ben de pek inanmamıştım zaten ama... ...gene de bir kere sorayım dedim. Aa anne... Ya bir erkek bu durumlara düşmüş artık yerlerde sürmüyor Şimdi sen gerçekten affettin mi bu sersan tavuğu? E canım yapmamış işte duymadınız mı? Hem bundan sonra Bigul Bey konuşurken çok daha dikkatli olmanı rica ederim. E ne de olsa müstakbel baban. Rusar aşkın gözü hala kör. Baksana <laughs> değişmiyor. Ba bana bak şimdi bir şeyler yaptın yaptın yapmadın. Ben senin ruhunun bilmiyorum artık. Dur bakalım bir düşüneyim bari. Tatlı dilim, güzel gözlü mekkebim. Bak senin hat yanarım. E, ben bir an önce gideyim de annemleri çağırıp seni isteteyim ha ne dersin? E hadi öyleyse hiç durma hemen git. Hemen ah, giderim. Ah, ay, evet. Evet. Ee, Ruhsal hala düşünüyor musun? Evet. Aferin Ruhsal hiç düşünmene gerek kalmadı artık çok geç. Bırak artık düşünmeyi. Anne. Ee, senin işin hallolduğuna göre yine sıra senden sonra bende değil mi? Ay, söz verdik ya. Sınlaşma hadi. Sulu. Ay! Ah! Ay. ay! Nasıl bir ya? Öf, çok sıkılıyorum ya. Saatlerdir neredesiniz? Gelmiyorsunuz. Hani saat kaç oldu diyorsunuz ortada? Ben hep böyle vaatler veren bir kız olarak mı yaşayacağım? Hayatımı sonuna kadar böyle mi yaşamak zorundayım? Hayır, değilim. Gençliğimin körpe varındayken genç ve ufacık bir kız gel, ben oturmuş evde Bey'i bekliyorum. Olmaz ki yani. Halbuki o bana bir kere gelse ben o on kere falan gideceğim. Ah! Evet, çok güzel bir fikir. O bana gelmiyorsa ben ona gideceğim. Yani sana taş atana sen ekmek katacaksın. şükürler olsun, sonunda bir gülümle dünya evine girmek üzereyim. <laughs> anneciğim, canım anneciğim, bak bu yaştan sonra evlenmeye kalkışman resmen delik ya. Aa, ay yaşımda ne varmış Hiç. canım, aa, aa. Yani hepsi hepsi, Ajda Pekkan'dan altı ay daha büyüğüm o kadar. Ne, <laughs> ne, ne altı ay, Hay. ne altı senesi, ya, ya Rusa, bir şey yap, annem şu evlenme işinden vazgeçsin ya. <laughs> yapayım? Her şeyi denedik. Olmuyor işte. Ne demek her şeyi denedim daha ne yapayım ya? Bugüne kadar neler yaptım? Bıvır bıvır yaptım, bir sürü şey oldu. Ben böyle tip değiştirdim, böyle bıvır oldum. Şimdi bir şeyler yap. Yani şunu mu yapamıyorsun? Yaşlı bir kadına aşık olmuş, onu eski haline mi döndüremiyorsun? Allah, Allah'ım. Geldim, geldim, geldim. Oh. Hah, geldim. Ah, merhaba Masarcığım. Merhaba evladım. Merhaba Gazanfer Bey. Ee, Menkıbe Hanım efendiciğim, bu duyduklarımızın doğru olmadığını söyleyin bize lütfen. Heh. Bu neyi duyduğunuza bağlı Önder Beyciğim. Eğer Bigule ile evlenme haberimi duydunuzsa bu doğru. E ama sizi de unutmadım tabii. Nasıl yani? Sizi de nikah şahidim yapıyorum. <laughs> Menkibe Hanımcığım, yani bu acele kararın sebebi nedir? Daha birbirinizi doğru düz tanımıyorsunuz bile. Hoş, o şoparın tanınacak bir tarafı da yok ya, neyse. Ama olsun, gene de birbirinizi biraz daha tanımalıydınız. Yani daha iyi düşünmeliydiniz. Değil mi efendim? Ee, boşuna uğraşmayın Gazanfer Beyciğim. Kararım kesin. Dünya tersine dönse vazgeçmem. Yani gökteki yıldızlar sönse gene de vazgeçmem. Lan, lan kapı gibi bir yaman! Mazhar Bey aşk olsun! Beni bu şekilde evden almanız gerekiyordu, niye geldiniz? Gelin arabası yerine gelin otobüsüyle gelmek zorunda kaldım. Pardon Reyyan bunu unutmuşum. Siz unutabilirsiniz ama ben asla unutmam! Neyi unutmam? Alın işte, unuttum bile. İnanamıyorum Ruslar. Başıma böyle bir bela açmış olabileceğine inanamıyorum ve sana acayip sinirleniyorum. Haklısın ama elinden bir şey gelmiyor işte. <laughs> Ay! Geldiler galiba seslerini duyuyorum. Aha ben <laughs> bakarım anne. sefalar getirdiniz. Abi ben kimim, nasılsın? Bak bunlar benim ailem. Önce seni alacağız, sonra da şıkıdım şıkıdım oynayacağız. Ee, bak bu annem gül guli, bu da babam guli guli. Abi lafı uzatmadan şakadanak konuya girerim. Allah'ın emri, peygamberin kavri ile kızınız şugar, kızınız menkıbeyi... ...oğlum yakışıklı bir guli isterim be. Olamaz. Hayır, annemi vermiyorum, annemi vermiyorum, aa, annemi vermiyorum. Aa! Abi bizim bize göre kızı verip vermeme yetkisi kendi de büyük de aittir. Ama böyle biri olmadığına göre mektubacık verecektir kararı. E bence hiçbir mahsuru yok. Biz erelim muradımıza, onlar da çıksınlar kelimetlerine. Abi yaşasın! Son, iki, üç, dört! Görüyorsun değil mi başımıza ne işler açtığını? <laughs> annemle annemle Pigouline'in evlenmesi, Tom ve Jerry'nin evlenmesinden bile saçma! Hep senin yüzünden! Aa ne alakası var be ne yapabilirim? Ne yapabilirmiş? Böyle saçma sapan bir sihir yapmasaydın başımıza bu işler gelmeyecekti. Tamam anasını satayım ben de gidip Reyhan'la evleneceğim hadi bakalım! Kazan <laughs> Fersin ben dayanamayacağım bu rezalete! Hadi! Rezillik bu rezil. rezalet rezalet. Bir dakika bir dakika! Bir dakika. Bir dakika. nikahlarından birini... Ya pardon, ikisini kıymak üzereyim. <laughs> Efendim evet, ilk defa bir ananın ve oğlunun nikahını kıyıyorum. Ay, hadi canım biraz acele etseniz. <laughs> hiç merak etmeyin Menkıbe hiç merak etmeyin. Ben niye baş ama temiz kıyarım. Benim nikahını kıydığım hiç kimse şimdiye kadar boşanmamıştır. Hiç korkmayın. Gelin çocuklar, gelin işte Ne oldu? Figoli, alçak bir gülüyor, alça <gülüyor> <be>. <gülüyor> başkası zannettin değil mi? Aa cidden sen nereden çıktın Çıktım be? işte bir yerden. Ama nerede? Sarık acılarla eğlenirsin bir de. Şş, bir dakika bir dakika bir dakika dur bakayım ne oluyor ya? bu kadın kim? Açıkla bakayım bana derhal. Ben bu adamın Bulgaristan'daki resmi nikahlı karısı Ciddaz'ım. Çalgıcı karısı Ciddaz Ali. Ay! Oh. Ay aman Allah'ım! Kulaklarıma inanamıyorum. i̇nanamıyorum. Doğru, doğru mu bu? Doğru. Maalesef doğrudur Mekke'im. Öyleyse ben vazgeçiyorum. O zaman ben de vazgeçerim. Hayır! Menkıbe teyze siz sakın vazgeçmeyin bakın siz vazgeçiyorsunuz diye Mazhar Bey de vazgeçiyor. Reyhan saçmalama! Sırf sen evleneceksin diye böyle bir adamla evlenemem ben! Salak! Hadi dua et ucuz yıktın yine. Yoksa gerçekten evlenecektin bu sefer. Yok ya. Yok ya yok ya. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Helale bu o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur, sar yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, ruh sacın ölmemiş. Helal.